Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir modelimi anlatacağım. Evet, gördüğünüz üzere örneğimiz bu kısmı 16 ilmekten oluşmaktadır. Ara ajurları 4 ilmekten oluşmaktadır. Ona göre ilmek sayısı ayarlıyoruz. Bu normal standart bedene uygun yeleğimiz, çeyizlik yeleğimiz 102 ilmek. Arkası 170 ilmek hanımlar. Ona göre uyguluyorsunuz, ayarlıyorsunuz. Yalnız size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu örnek toplayan bir örnek. Eğer ki sıkı örüyorsanız ona göre bir tık daha şişinizi numarasını yükseltebilirsiniz. Çünkü sıkı olur. Toplayan bir örnek küçük olur. İlmek sayısı çok olmasına rağmen ufak oluyor hanımlar. Şimdi normalde ben Alize Angora Gold ipini 3 numarayla örüyorum. Ama bu örneğimizi topladığı için biraz da sıkı ördüğüm için bu örneğimizi 3,5 ile örüyorum ama 3 ile aynı eşdeğer oluyor hanımlar. Buyurun bakabilirsiniz. O yüzden siz de el örgünüze göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sizlere sadece şu kadar bir örnek anlatacağım hanımlar. Sadece şu kısmını. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Şimdi önce bir kenar ilmeğimizi alıyorum. Ajurumuzu yapıyorum. Artık ajuru öğrendiniz hanımlar. Evet. Şimdi örneğimizi kuruyoruz. Örneğimiz dediğim gibi 16 ilmekten oluşuyor. Çok güzel bir model. Bu arada bu model internette de YouTube'da da Çanakkale burgusu olarak geçiyor hanımlar. Ama ben bu örneğimizi daha farklı bir isimle tanıdım. Çok sevdim. O yüzden de çok severek benim oğlum nişanlıydı o dönemde. Gelinime ben de ilk olarak o zaman ördüm. Dedim kayınvalide de örer, gelin de giyer dedim. Bu örnek kaynana öremez, gelin giyemez diye geçiyor ismi. Ben de o yüzden o ismi kullanmak istiyorum. Lütfen hanımlar sizler de gelinlerinize, kızlarınıza yapabilirsiniz bu örneği. Çok da güzel oluyor. Bitmiş hali de sayfamda mevcut. Oradan da bakıp görebilirsiniz. Şimdi hanımlar 1 2 3 tane düz ördüm. Dördüncüyü örerken 1 2 defa doluyorum ipi, çıkartıyorum bu şekilde. Dördüncü 3 tane düz ördüm. Dördüncü de 2 defa dolayıp çıkardım. Şimdi arasında 8 ilmek düz öreceğim. 2 3 4 5 6 7 8 8 örnek ördükten sonra 9.'yu aynı şekilde 2 defa doluyoruz. Ve 3 tane daha düz örerek bu sıramızı tamamlıyoruz.
Burada da ajurumuzu yapıyoruz hanımlar. Bu sıramızı tamamladık. Şimdi tersinden o doladığımız ipi örmeden alıyoruz. Şimdi göstereceğim size. Burada ajuru artık biliyorsunuz. Tersi ters düzü düz örüyoruz. Örneğimizi ters tarafından sadece ters örgü örüyoruz. Sadece o doladığımız ilmeği örmeden alıyoruz hanımlar. Bakın bu şekilde 1, 2, 3. Ön taraftan doladığımız ip, bunu bu şekilde örmeden alıyoruz ve devam ediyoruz örgümüze. Normal ters örüyoruz. Sadece doladığımız ipi örmeden alıyoruz. Bakın örmeden aldım. Örmedim yani orayı. Ajurumuzu yapıyoruz. Ters yönünden sadece bu kadar uygulanıyor. Doladığımız ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ön tarafta da şimdi uygulamayı göstereceğim sizlere. İkinci sırasına geldik örneğimizin. Ajurunu yapalım. Evet, şimdi biraz önce dördüncü ilmekte ipi dolamıştık. Şu anda 1, 2, 3. ilmeğe 2 defa doluyoruz. Bir ilmek, bir ilmek. Şimdi bu daha önce aldığımız, örmeden aldığımız ilmeği bırakıyorum hanımlar. 4 ilmek örüyorum. 2, 3. Bu bıraktığım ilmeği sol şişime alarak örüyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi bu taraftan da daha önce bıraktığımız ilmek var. Onu ben bu şekilde yapıyorum. İsterseniz ilmeği çıkartarak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde çok rahat yapıyorum. Bu şekilde ilmeği böyle örüyoruz. Ondan sonra 4 ilmeği ördükten sonra ipimizi bırakıyoruz. İsterseniz ilmekleri de çıkartıp da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Ve şimdi yanına tekrar doluyoruz. Hep böyle bir ilmek bir ilmek kaydırıyoruz. 2 tane düz yapıyoruz. Yani burada 2 tane düz yaptık. 3'te doladık. Burada da doladıktan sonra 2 tane düz yaptık. Hep bir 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 ortaya toplayacağız ilmeklerimizi. Ajurlu buruk kalpler örneğine de biraz benziyor hanımlar. Benzeyen yanları var. Biraz farklı yönleri var. Güzel bir modelimiz. Şimdi tersinden yine aynı şekilde tersi ters düzü düz örüyoruz.
Ve sardığımız ilmeği örmeden alıyoruz ters yönünden. 1, 2. Bakın bu sardığımız ilmeği örmeden alıyorum. Başka bir işlem yapmıyorum ters yönünden. Tersi ters, düzü düz. Örnek bölümü ters örüyoruz. Ajurları tersi ters, düzü düz örüyoruz hanımlar. Evet, bu şekilde. Çok zevkli bir model. Dediğim gibi toplayan bir model. O yüzden ilmek sayısı fazla oluyor. Bu normal standart 38-40 bedene uygun bir yeleğimiz, çeyizlik yeleğimiz. Siz büyük ya da küçük olduğu zaman örneklere ilmek sayılarını artırarak ve şiş numaranızı kendi örgünüze göre ayarlayarak yapacaksınız. Örneğimize devam ediyoruz hanımlar. Kenar ilmeğimizi alıyorum. Ajurumuzu yapıyoruz. Evet. Bakın şimdi daha önce 3. ilmekte sarmıştık. Şimdi 1, ikinci ilmekte sarıyoruz. Bu daha önce örmeden aldığımız ilmeği bırakarak 4 ilmek örüyoruz. 2. Kaçar diye düşünmeyin, kaçmaz hanımlar. 4 ilmek ördükten sonra bu ilmeğimizi sol şişimize alıyoruz hanımlar. Şimdi daha önce aldığımız ilmekleri örüyoruz. Şimdi buradaki ilmeğimizi de bu şekilde alıyorum. İlmekleri çıkarmadan örüyorum ben. İsterseniz sizler çıkararak örebilirsiniz. 3, 4. Yani şu aralarda hep 4 ilmek olacak. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? 4 ilmek ördük. 5. ilmekte tekrar sarıyorum. Bir tane düz yapıyorum. Yani bir bir ilmekleri bu şekilde uzatarak alıyoruz. Evet. Tersinden dediğim gibi bir işlem yapılmıyor. Tersi ters, düzü düz örüyoruz. Sadece sardığımız ilmekleri onu boş örmeden alıyoruz. Bu şekilde örmeden alıyorum sadece. Üçüncü sıramıza geldik.
Evet, şimdi burada ipi sarıyoruz. Son ilmeğimiz. Daha önce sardığımız ilmeği bırakıyoruz. Bıraktığımız ilmekten sonra her dörder ilmek olacak. 4 ilmek olduktan sonra bu bıraktığımız ilmeği sol şişimize alıyoruz hanımlar. İşlem bu. Farklı bir şey yok. Evet, örneğimizin son sırasına geldik. Son kenardaki ilmeği sarmıştık. Onu bırakıyorum. 4 ilmek düz örüyorum ve o bıraktığım ilmeği bu şekilde sol şişime alıyorum. Ve normal aldığım ilmekleri örüyorum şu anda. Yani ortada o 8 ilmek tekrar toplanacak ve onları bir dahaki sırada burma işlemi yapacağız hanımlar. Şimdi bakın burada 4 ilmek var. 5. ilmeği sardığım ilmek. İsterseniz bu ilmekleri çıkartıp yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ben o şekilde yapmıyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bunu bu şekilde alarak önce örüyorum. Ondan sonra diğer bu 4 ilmeğimizi ördükten sonra böyle benim için daha kolay oluyor ve bırakıyorum. Bakın şu anda örneğimiz tamamlandı. Bir tersinden tamamen ters öreceğiz. Ajurların dışında ajurların ters ters düzü düz olacak. Bu örnek bölümünü sadece araşı olarak öreceğiz. Örgümüz bitti. Bir dahaki sıramızda burma işlemini gerçekleştireceğiz. Bir yandan da ikinci örneğimizi açacağız hanımlar. Bir örnek daha yaparak sizlere anlatacağım. Daha iyi anlamanız için. Bakın şu anda işlem bitti. Yani şu direkt çubuklar, ipler diyeyim, 4 tane olacak. Ortada 8 ilmek düz olacak ve kenarlarda 4'er tane kalacak. Bu şekilde, evet. Şimdi hanımlar burma işlemini yaparken bir yandan da ikinci örneğimizi açacağız. Onu göstereyim sizlere. Kenar ajurumuzu yapıyoruz. Artık bunu sizlere <laughs> anlatmıyorum. Artık öğrendiniz sanıyorum. Şimdi aynı en başta yaptığımız gibi yine aynı işlem uygulanacak aslında. Bu kenarda 4 tane düzümüz kaldı. 1, 2, 3, dördüncü de 2 defa sararak ilmeğimizi alıyoruz. Şimdi ortadaki 8 ilmeği burma işlemi yapacağız hanımlar. Şöyle çıkartıyorum ilmekleri. Dörder dörder.
Burma işlemini yapıyorum. Bu burma işlemini de ne tarafa yapıyorsanız hep aynı yöne yapın. Bir bir tarafa, biri bir tarafa olmasın. O zaman çok hoş olmuyor. Hep aynı yönde olsun. Mesela sağ tarafa buruyorsanız hep aynı. Sol tarafa buruyorsanız hep aynı yapın. Daha güzel, hoş oluyor. Sevgili hanımlar, kanalıma abone olmadıysanız abone olun lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız da beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi bu burduğum ilmekleri düz olarak 8 ilmeği örüyorum. Evet, bu şekilde burduktan sonra hemen ardından 9. ilmeği 2 defa dolayarak ilmeği alıyorum ve 3 tane düz örüyorum. Bir yandan da aslında ikinci örneğimizi açtık hanımlar. Bakın bu şekilde. Hep aynı ilmek, artırma eksiltme yok. Güzel bir model. Yalnız dediğim gibi toplayan bir model. Ona dikkat edin hanımlar. Eliniz çok sıkıysa ince şişle, çok ince şişle örmeyin. Bir tık daha numarasını yükselterek yapabilirsiniz. Tersinden bir işlem yapılmıyor. Tersinden aynı işlem yapılıyor. Biraz isterseniz yeleği modelini inceleyebilirsiniz yakından. Kabartmalı kabartmalı çok güzel duruyor. Bakın şöyle 3 boyutlu gibi şöyle yakın çekimde görebilirsiniz. Çok harika bir yelek olacak. Bittiği zaman da zaten sayfamda paylaşacağım sevgili hanımlar. Oradan da göreceksiniz. Sormak istediğiniz bir şey olduğu zaman bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamızdan da YouTube kanalımızdan da elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olabilirim. Bu boyut standart bir boyut. Normal çeyizlik yeleğimiz. Dediğim gibi tekrar size ilmek sayısı verebilirim. Bu yeleğin önü 102 ilmek hanımlar. Arkayı da ben 170 ilmek yapmıştım. Dediğim gibi daha büyük ya da daha küçük yapmak isterseniz örnek ve ilmekleri azaltarak sizler kendiniz el örgünüze göre de şiş numarasını ayarlayarak yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir yandan burdum, bir yandan ikinci örneğimizi açtım hanımlar. Bu bıraktığımız ilmeği şimdi yine aynı bu baştaki işlem yapılacak aslında. Şöyle yapalım. Ajurumuzu yapalım. Evet. Şimdi dördüncü ilmekte sarmıştık ya. Şimdi üçüncü ilmekte saracağız. 1, 2, üçüncü ilmekte iki defa doluyoruz ipi. Şimdi daha önce doladığımız ip, bunu bırakıyoruz ve 4 ilmek örüyoruz.
4 ilmek ördükten sonra bu ilmeğimizi şişimize alarak örüyoruz ve uzatıyoruz bu şekilde. Şimdi bu taraftan da dediğim gibi ben bu şekilde örüyorum. Daha kolay oluyor. Ördüm ilmeğimizi ve 4 ilmeği de örerek şimdi bu şekilde yapıyoruz. Hemen 4 ilmekten sonra ne yapıyoruz? Bu ilmeğimizi 2 defa doluyoruz. Bir dahaki sırada o ipimizi uzatacağız. O ilmeğimizi. Ve 2 tane düz örerek bu sıramızda tamamlıyoruz. Mesela yanına diğer örneği kuracağınız zaman yine aynı işlem yapılıyor. Bu başta yaptım. Hep aynı işlem o şekilde devam ediyor. Ben bu modelimizde daha önce düz lastik kullanmıştım. Sayfamda da mevcuttur. Hatta o yeleğimizi ben gelinime örmüştüm. Dediğim gibi ben <laughs> bu örneğin ilk ismini duyduğumda çok dikkatimi çekmişti. Kaynana öremez, gelin giyemez dediler adını bana. Ben de dedim ki kayınvalide de örer, gelinim de giyer dedim. O şekilde örmüştüm fuşya rengi. O zaman düz lastik uygulamıştım. Daha sonra bağlama lastikte de denedim. Çok şık oldu hanımlar. Çok güzel oldu. Gerçekten tabii ki sizin tercihinize kalmış bir şey ama çok güzel oluyor. Gerçekten yapmanızı tavsiye ederim sizlere. Evet, örneğimize devam ediyoruz. Şu anda bir düz yaptım. İkinci de iki defa doluyorum. Onun yanında ilmeğimizi boş almıştık. Onu bırakarak 4 ilmek örüyorum. 4 ilmek ördükten sonra bıraktığım ilmeği de alarak örüyorum bu şekilde. Daha önce aldığım ilmekleri örüyorum. Şimdi buradaki ilmeğimizi alıyorum uzatarak. Önce onu örüyorum. Bundan sonra hiç çıkarmadan bu 4 ilmeği de örerek örneğimizi tamamlıyoruz bu şekilde. Ve hemen onun yanındaki ipi iki defa sarıyoruz. Bir ilmeğimiz kalıyor burada. Bunu da normal düz örüyorum. Ve bu sıramızı tamamlıyoruz. Evet, tersinden hiçbir işlem yapılmıyor. Ajur yerleri ters ters düzü düz örüyoruz. Sadece sardığımız ilmeği örmeden boş alıyoruz. Bu şekilde böyle örmeden alıyorum. Sadece ilmeği alıyorum, örmüyorum ve diğer ilmeğe geçiyorum.
Tersinden başka bir işlem yapılmıyor. En son bittiği zaman örnekte tamamen örnek kısmı haraşo örülüyor. Sadece ajur kısımlarında düzü düz, tersi ters örüyoruz. Bakın şöyle boşalıyorum örmeden. Şimdi üçüncü şeyimizi koyuyoruz. Bir yandan üçüncü ilmeğimizi uzatırken bir yandan da diğer ilmeği sarıyoruz. Ajur kısmımız geçiyorum. Şimdi burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Son ilmeğimiz, onu iki defa sarıyoruz. Daha önce sardığımız ilmeği bırakıp 4 ilmek örüyoruz hanımlar. Hep böyle olacak. Arada 4 tane ilmek olacak ve sağ ve sol tarafta. Ama uzattığımız ilmekleri önce örüyoruz. Bakın şuraya kadar, şu kısma kadar örüyoruz. Zaten kendini belli ediyor. İpimizi arkaya atarak şu daha önce saldığımız ilmeği şöyle uzatarak önce onu örüyorum. Sol taraftaki. Sonra kalan 4 ilmeği çıkarmadan örüyorum. Ördükten sonra da salıyorum. Bakın böyle bu şekilde bırakıyorum. Ve en son ilmeğimizi iki defa dolayarak sırayı tamamlıyorum. Şimdi son sıramızı yapıyoruz. Şimdi bu son ilmeğimiz kalmıştı. Bunu bırakıyorum. 4 ilmek örüyorum. Ve o ilmeğimi de sol şişimi alarak tamamlıyorum. Örneği tamamladık burada. Buradan da dediğim gibi önce ilmeği uzatıyorum. Ondan sonra kalan 4 ilmeği örüyorum. Şu anda tek tek ilmekleri tamamladık, bitirdik, ortaya topladık. Bir dahaki sırada da burma işlemini yaparak hem diğer örneği açıyoruz bir yandan, aynı sırada bir yandan da burma işlemini yapıyoruz. Hep bu şekilde devam ediyor. Artırma, eksiltme yok hanımlar. Aynı ilmeği devam ettiriyorsunuz. Yalnız iki defa sarmaları unutmayın. Çünkü böyle o zaman ufak oluyor, uzamıyor rahat. Geriyor, o zaman daha küçük olmasına sebep oluyor. O yüzden iki defa dolamanız tam iyi geliyor. Güzel oluyor o zaman. Şimdi burada en son bittikten sonra bir işlem yapılmıyor. Zaten örnek tamamen ters örgü örülüyor.
İp numaramız normal ekru krem, açık krem. İp numaramız 450 numara hanımlar, soracak olursanız. Çok güzel oluyor, çok şık oluyor gerçekten. Ama istenilen her renk yapabilirsiniz. Her renkte de hoş duruyor bu model, güzel duruyor. Tamamen sizin tercihinize bağlı bir şey. Evet, ben daha sıramızda ters yönünden tamamladım. Evet. Şimdi burada örneğimizi tamamladık. Sadece şurada şu ortada kalan 8 ilmeğimizi burma işlemi yapıyoruz. Burada da diğer örneğimizi bir yandan kuruyoruz hanımlar. Bu sıramızı da size kurayım, göstereyim. Hep aynı işlem yapılıyor. Anlayamadıysanız lütfen videomuzu tekrar alarak izleyebilirsiniz hanımlar. 2, 3 tane düz yaptıktan sonra 4. ilmeğimizi 2 defa doluyorum, çıkartıyorum. Şimdi burada 8 ilmek kalıyor. Bu 8 ilmeği burma işlemi yapıyorum. Böyle çıkartıyorum. Dediğim gibi hep aynı yöne burun hanımlar. Farklı yöne burmayın. O zaman çok şık olmuyor. Ona dikkat ederseniz. Ben size bütün püf noktaları, her şeyi söylüyorum. Siz de güzel yapın diye. <laughs> O yüzden bütün yaptığım işlemleri sizlerle de paylaşıyorum. Siz de güzel güzel yapın, bana resim atın. Ben çok mutlu olurum. Görmek istiyorum yaptığınız işleri de. Size ne kadar faydalı olabilmişim, ne kadar anlatabilmişim. Onları da görmek istiyorum hanımlar. Şimdi burada iş burduk 8 ilmeğimizi, ne yapıyoruz? Burada 4 tane ilmeğimiz kaldı. Hemen 9. ilmeği 2 defa doluyoruz. Yani yine hep aynı işlem yapılıyor. 3 tane ilmek düz örüyoruz. Ve bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet. <clears throat> Harika bir model. Çok güzel. Bakın hanımlar, çok güzel duruyor. Çok şık duruyor. Ben burada videomu bitirmek istiyorum artık. Hep aynı işlem. Dediğim gibi anlayamadıysanız tekrar videoyu başa alarak izleyebilirsiniz. Anladığınızı düşünüyorum bu şekilde. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun hanımlar. Videolarımdan da haberdar olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Yaptığınız örgüleri artık gerçekten görmek istiyorum. Bana atın. Instagram sayfasından da atın. Görmek istiyorum. Lütfen rica ediyorum. Şimdilik sizlere hoşça kal diyorum.